Anne duba.
Merhaba arkadaşlar.
Anne duba.
Minecraft oynayacağız.
Anne duba.
Minecraft bir dakika. Bu nasıl bir şeydi, unuttum. Ha, buydu. Sizlerle birlikte bu map'te oynamıştım ben. Video çekeceğim bu bölüm. Her günde bir video arkadaşlar. Altın elmalar var zaten var. Galiba linkte koyacağım.
Oyun çok fena Kerem.
Ha.
Modern Combat 5 oyun çok fena moruk.
Moruk.
Anne patladı.
Niye? Dur dur, videodayım şu an farkındaysan. Arkadaşlar işte her gün artık bir günde iki video çekmeye çalışacağım. Daha yeni açtığım ara. Elime şöyle bir gireyim de yatayım ya. Ya ulan yat. Arkadaşlar şurada. Birlikte şöyle kızıl taşlar var. Bir bakayım. Ya hala bir dakika olmuş. Bir mi bassam gene? İkisi yapmak için kum toplayacağım biraz. Tabii elmas küreğim yok. Sandığa bakayım.
Anne.
Taş var.
Anne.
Elmastan yapayım.
Anne.
Ben çite basayım. Tamam.
Anne.
Arkadaşlar şurada crafting table olacaktı.
Anne.
Buldum. Hemen enç basacağım. Şu havalarda.
Anne.
Ve al. Pis var mı?
Anne.
Hapis. Hapis.
Anne. Anne.
Oha, 10 tane bile var. Şunu yap.
Yes.
Abi. Şunu koy. Şunu üçünü koy. Üç erkek On üç erkek. Nasıl bir şeyse artık. Şöyle küreğimi de alayım. İnçli.
Biraz kum kasalım. Konuşup erkek hangisi bilmiyorum.
Anne.
Tek atıyor lan. Tek atıyor. Bak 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 bak. Suyu fail ettim.
Anne.
Bu bölümün adını değil de bu videoyu rezil arkadaşlar. Rezil bir demek izlerse artık güzel olur yani. Oh, kum adası. İlk bölüm olduğu için. Bu map'in ilk bölümü. O yüzden arkadaşlar şöyle bir 2000 like hadi izleyenlere. Gece bir de video atamadım arkadaşlar. Gece video bir de çekmiştim bir tane. Çok sessiz oldu. Çıkmışım videoda. O yüzden sildim videoyu. Arkadaşlar o yüzden yani sesim hep tuhaf geliyor benim videolarda aslında. Şöyle kumları alalım gidelim. Zaten bir yerler kırılmış. Bakın hem de kırılmıyor. Bunda ne var? Belki. Galiba bu kırılmazlık. Al şunu git ya. Tamam arkadaşlar. Kabaklarını da toparlayalım. Yanlarını sabaha göre hop. Toparla gidelim. Benim niye sesim yok? Tamam. Böyle daha rahat. <coughs> Boğazımda bir şey kaldı. Şu kabaklarımı kırayım. Ama boğazımda değil. Al işte. Bu ne? Gitti gene. Ben bunları çapalayacağım.
Baştan sona kadar gelecek şimdi. Buraları falan çapalayacağım arkadaşlar. Böyle ilk bölüm. Ha, bir zor geldi. Böyle daha rahat oynanır. Biraz kısa bir ses. Gül verelim. Evet, karpuz bulacağız şimdi. Orman biyomlarında ben gidemem. Hemen bir karpuz seed alıp geliyorum arkadaşlar. Nerede var? Arkadaşlar geldim. Karpuz aldım. İki tane koydum sadece. Ay yok. Yaş pastayı. Kılıcımı alayım. Kazmamı alayım. Baltamı alayım. Şunu mu alayım? Altın elmalar zaten lazım. Karpuzları dikeceğim. Elmas çapa yapacağım. Değil de taş yapayım. Tamam.
Aa Kerem.
Efendim.
Beraber oynayabiliyormuşuz ha oyunu.
Neden?
Sen yüklesene.
Niye? Arkadaşlar hemen geliyorum.
Sen de aç yüklesene oyunu.
Arkadaşlar geldim de.
Ha?
Yok, yüklemeyeceğim ben öyle.
Yükle, beraber oynayalım.
Canım istemiyor.
Çok güzel bir oyun harbiden bak. Yükle, beraber oynayalım.
Tamam. Ben bir şu bölümü bitireyim. Yaparız o işlemi abi. Tamam mı? Arkadaşlar 10 dakika olmuş vallahi, benim depolama var. Depolama hemen bitiriyor vallahi onun sütümü. Hemen şunları ekelim. Olmuştu. Arkadaşlar böyleydi işte. Buralarda falan. Hemen. Hemen şunları alalım. Ben bir bölüm bitireyim, YouTube'a göndereyim bölümü. <coughs> Boğazımda bir şey kaldı. Bugün konuşamıyorum. Oyunu zorladığım rağmen canavar çıkmadı arkadaşlar. Ben video dışında hiçbir şey yapmam ben bu. Hep şöyle bunları koy. Hemen şu bal kabaklarını ekelim birkaç tane. Tamam. Arkadaşlar bence bu bölümün de sonuna gelelim. Çünkü zaten 10 dakika olmuş, sonra depolamaya yeter zaman yok. Evet, teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.